Bugünkü dersimizde arka planı flu yapmayı göstermeye çalışacağım. Öncelikle layer'ımıza geliyoruz. Bu layer'ımızı Command artı J kısa yol tuşuyla kopyalıyoruz. Çoğaltmış olduğumuz katmana sağ tıklayıp Rasterize Layer seçeneğine bastım. Daha sonra Properties paneline gelip Select Subject seçeneğine basıyorum. Layers bölümüne geldim ve altta bulunan Add Layer Mask seçeneğine bastım. Daha sonra C T R L'ye tıklayarak buradaki seçili mask thumbnail'ine basıyorum ve aşağıdaki katmana bir kere tıklayıp bunu da rasterize yapıyorum. Select kısmından Expand seçeneğine tıklıyorum. Bunu yirmi yapıyorum ve OK'ye basıyorum. Shift F beş kısa yol tuşuna basarak içerikle uygun doldurma seçeneğine basıyorum. Alttaki katmanım seçili olacak şekilde Filter'a gelip Blur Gallery'den Tilt Shift Blur seçeneğine tıklıyorum ve burada artık bulanıklılık işlemi gerçekleştireceğim. Bunu aşağı doğru kaydırıyorum. Şunu uzatıyorum. Şunu da daha smooth bir geçiş olması için şu şekilde yaptım. OK'ye bastığımda bulanıklılık işlemim gerçekleşmiş oldu. Önceki ve sonraki haline gelin beraber bakalım. Bu öncesi, bu da sonrası. Bu şekilde çekmiş olduğunuz fotoğraflara bulanıklılık efektini, arka planı bulanıklaştırma efektini verebilirsiniz. Benim bu dersimizde anlatacaklarım bu kadar. Benim anlatamadığım, sizin sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.